Arkadaşlar merhaba. Bugün bu e, taş motoruna e, buradaki taşın bulunduğu yere bir dayama yapacağız. Burada matkap bilerken veya herhangi bir bileme işlem esnasında e, dayama olmadığı için e, rahat bir şekilde bileme işlemi gerçekleştirilemiyor. Bu kısmı arkadaşlar bir e, dayama yapacağım ve bu dayamanın e, aşamalarını veya e, sürecin nasıl işlediği hakkında bir video çekerek sizinle paylaşmak istedim. İlk olarak arkadaşlar ölçme işlemini gerçekleştiriyorum. Dayamanın nereye kadar gelmesini istiyorsak istediğimiz yere kadar arkadaşlar ölçme işlemini gerçekleştiriyorum. Ölçme işlemi yaptık arkadaşlar. Şimdi malzeme kesme işlemine geçelim. Arkadaşlar yapacağım dayamayı üç milimetre kalınlığında, üç santim genişliğinde bir lamadan yapacağım. Şimdi daire testerede almış olduğum ölçüye göre lamayı keseceğim arkadaşlar. Lamayı kestikten sonra tam lamanın ortasına arkadaşlar bir parmak freziyle kanal açacağım. Daha sonra bunun montajını gerçekleştireceğiz. Kesme işleminden sonra arkadaşlar oluşan çapakları buradaki taşlar aracılığıyla şimdi temizleyeceğim.
Makineye bağlanacak kısmı arkadaşlar bu, bu şekil bir pah oluşturdum. Hani görüntüsü daha güzel olsun, köşeler keskin olmasın diye. Şimdi e, frezede arkadaşlar bu malzemeye, makineye bağlanacak kısma ve diğer malzemeye tam ortasından on milimetre kalınlığında bir kanal açacağım freze tezgahında. Şimdi freze tezgahının çakısını sökeceğim. Alın freze bağlı. on milimetre kalınlığında arkadaşlar parmak frezeyi bağlayarak talaş kaldırma işlemini gerçekleştireceğim. Şimdi sıfırlama işlemine başlayacağım arkadaşlar. Tezgahı çalıştırıp daha sonra kalanımı oluşturacağım.
bir buçuk milimetre talaş kaldırdım arkadaşlar. Şimdi bir buçuk milimetre daha talaş kaldırarak e, bu malzemenin kanalını açmış olacağız. Daha sonra buradaki malzemenin kanalını açarak frezedeki işlerimizi bitirmiş olacağız. Kanalımızı açtık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, onluk parmak frezeyle. Şimdi bu diğer malzemenin kanalını açacağım ve bir sonraki işleme geçeceğim. İkinci malzememe de kanalımı açtım arkadaşlar. Elimin üstünde duracağı plakaya ikinci malzememi kaynatacağım. Daha sonra birkaç delik delme işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar montaj aşamasına geçeceğiz. Şimdi kaynak işlemi gerçekleştireceğim. İlk olarak elektrotumu bir ısıtıyorum arkadaşlar. Şimdi kaynak işlemine başlıyorum. Bu kadar yeterli arkadaşlar kaynak işlemi. Şimdi delme işlemine geçeceğiz. Şimdi delme işlemine geçiyorum. Öncelikle bir altı milimetre çapında bir matkap ucuyla deleceğim. Daha sonra onluk matkap ucunu bağlayarak arkadaşlar on çapında bir delik deleceğim. Şimdi onluk matkap ucuyla onluk deliğimi oluşturacağım arkadaşlar.
Onluk deliğimizi de deldik arkadaşlar. Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Az önce delmiş olduğum, kanal açmış olduğum metali e, buraya montajını yapabilmek için arkadaşlar burayı da onlukla deleceğim. Daha sonra civata somun yardımıyla her ikisini birleştirerek arkadaşlar işlemimi bitirmiş olacağım. Şimdi şarjlı matkapla e, delme işlemini gerçekleştireceğim. Altılıkla deldim arkadaşlar. Şimdi onlukla deleceğim. Direkt onlukla delmek biraz daha zor kendi kuvvetinizle. O yüzden önce küçük bir matkapla delin. Daha sonra büyük bir matkapla delme işlemini gerçekleştirin. Ancak deleceğiniz şarjının da arkadaşlar kaliteli olması lazım. Kalitesiz şarjlarda delme işleminiz daha zor olacaktır. Delme işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar şimdi. Şimdi montaj işlemine başlayalım arkadaşlar. Civatanın başları biraz uzun arkadaşlar. Muhtemelen civatanın başlarından keserim. Görüntüsü daha güzel olur. Şimdi denemek amaçlı bir montajını yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, montaj işimiz bitti. E, civataları sıktım, taşımı bağladım. Adım adım arkadaşlar bir dayama işleminin nasıl yapıldığını görmüş oldunuz. Şimdi bir deneme amaçlı bir tane matkap ucu bileyeceğim arkadaşlar. Taşımı çalıştırıyorum ve bileme işlemine başlıyorum. Bunun amacı arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için aslında en başta söylemem gerekiyordu. Bileme işlemi yaparken eliniz buraya dayayarak arkadaşlar rahat bir şekilde bileme işleminizi gerçekleştirmeye yarıyor buradaki aparat arkadaşlar. Çalıştırıyorum.
Bir sonraki teknik videoda görüşmek üzere arkadaşlar.